Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu. Bilmezdim ben seni sevmeden önce sevmenin bu kadar zor olduğunu. Sensiz ateşlerin bir lahzada boz, seninle buzların kor olduğunu. İnsan aşk uğruna yola düşünce köprüden geçermiş o kıldan ince. Duyar inanmazdım. Başa gelince anladım köprünün var olduğunu.